Herkese selam dostlar. Biliyorsunuz biz eski motorcular eğitime daha çok önem veren motorculardık ki hatta aramızda böyle eğitim almadan motora binen biri olduğu zaman bile devamlı böyle aa bak eğitime git bilmem ne, sen şöyle sen böyle falan filan diye kafasının etini yer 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 eğitime yollayana kadar konuşur susmazdı. Son zamanlarda pandemi döneminden sonra da kurye sayılarının da gitgide artmasıyla maalesef ki günümüzde artık eğitim alan motorcu bir elin parmakları kadar bir hal aldı. Tabii biz burada motorcuları eleştiriyoruz. Eğitim almıyorlar, kuryeler eğitim almıyorlar diye ama şu andaki eğitim kurumlarının da ne halde olduğu muallak durumda. Mesela hepimizin kullandığı Getir daha önce kuryelerine Motto Akademi'de Halil Hoca ile beraber eğitim aldırıyordu. Şimdi bu konuya neden girdin diyecek olursanız geçen hafta başımdan geçen bir olayı anlatacağım size. Bir arkadaşıma motosiklet eğitimi aldırmak için İstanbul'daki bazı motosiklet kurumlarını aradım. Bunlardan aldığım bilgi de şuydu. Tabii isim de veremiyoruz şimdi, değil mi? Geçen hafta aradığım motosiklet eğitimi kurumlarından bir tanesi X bir kurumu ki hatta yani bayağı da reklamı yapılan falan da bir kurum. Bizim bu Motto Akademi ve diğer akademiler gibi günlerce aldığımız eğitimleri sabah 9'dan akşam 5'e kadar verebileceklerini iddia ettiler bana. Duyduklarıma inanamadım. Dedim ki yani bu eğitimin müfredatı nedir? Yani burada hakimiyet, kontra eğitimi, fren eğitimi, viraj eğitimi, efendime söyleyeyim vites eğitimi, debriyaj nasıl kullanılır bilmem bunların hepsini verebiliyor musunuz yani falan dediğimde tabii yani o biraz da kursiyerin becerisine bağlı gibi saçma sapan bir cevap verdiler ve bu eğitim için tamı tamıyla 2500 TL ücret alıyorlar. Yani bu tarzdaki bir eğitim sen gel bana abi bana para kazandır bir gün sonra da hadi lanet olsun ne halin varsa gör demekten ileriye giden bir şey değil maalesef. Biraz sert eleştiriyor olabilirim ama bu müfredatların, bu konuların değiştirilmesi gerekiyor. Telefonu kapattıktan sonra YouTube'da da çok fazla tanıdığımız, benim de çok sevdiğim ve yaptığı işlerle de takdir ettiğim bir hocamızı aradım. Yine isim vermeyeyim ama orası da temel eğitim vermediğini, sadece belirli bir tecrübeye sahip kişilere ileri sürüş eğitimi verdiğini söyledi. Yani oradan da bir temel eğitim, motosiklet eğitimi alamadık. Tabii burada alternatifler de gitgide azaldı. Bir Yamaha ve Honda kalıyor ama ikisi de zaten şehre bayağı bir uzak durumdalar ve hani İstanbul'da da bir yerden bir yere bir şey yapmak, işte bir eğitimi hallederken aman çok fazla yol gitmiyor derken de onlar da biraz tercih edilebilirliğin dışında kalıyorlar maalesef. Şimdi tabii bu konudan dolayı da şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Yıllarca bizim o eleştirdiğimiz vergisiz, harçsız, bilmem nesiz, ruhsatsız bir pazar yerinde eğitim veren eğitmenlerin kucağına düşmüş oluyoruz. Sonuç olarak konu eğitim al, eğitim al demekle bitmiyor. Bu eğitimi verecek kurumlar nedir, nerededir, nerededir, kimdir bunları öğrenmek lazım. Bunların var olması lazım. Birilerinin elini taşın altına sokması lazım. Sizin bildiğiniz eğer iyi eğitim veren bir kurum varsa lütfen size yorumlarda bunu bildirin ki biz de yayalım. Hatta bize ulaşsınlar, gidelim oralarda çekim yapalım. Eğitim içeriklerini de size aktaralım. Nedir ne değildir. Yani dostlar durumlar böyle. Konuyla ilgili o kadar rahatsız oldum ki bir video hazırlayıp sizinle de paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Muhabbetimiz hoşunuza gidiyorsa videolarımızı beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Desteğinizi istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.